Evet, şimdi Dubai çikolatası yapıyoruz.
Yağ ile tekrar
Evet, iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde akışkan olacak. Kadayıfı ekliyoruz.
toz fıstığı,
Toz fıstığı da ekliyoruz.
yağ batırdım. Fazlalığını mutlaka alıyorum. Eğer fazla kakao yağı da olursa bu sefer çikolatayı tutmaz. Geldik her tarafına sürüyoruz. Yani varla yok arasında olması gerekiyor. Dediğim gibi eğer fazla sürerseniz çikolatayı tutmaz. Tuttum. Damla damla. Her yerine gelecek şekilde vuruyorsunuz ki çikolatayı döktükten sonra böyle tane tane üzerinde olsun. Böyle de yapabilirsiniz. Hafif simli olur. Ama böyle damlacıklı olunca daha güzel oluyor. Tamamen çikolatayla doldurup yere vuracağız.
Tamam.
Bir dakika kadar bekletip ters çevireceğiz. Tamam.
Tamam.
Çikolatayla dolduruyorsunuz. Karşına da çikolatayı doldurup parçalarını çekiyorsunuz zaten. Kabuk bağlaması için biraz bekliyoruz. Yani bir dakika bile değil yani.
Ondan sonra ters çevireceğiz, değil mi?
Derecemiz tam olur. Ters çevireceğiz. Kabuk oluştuktan sonra eksi 18'e atacağız. Eksi 18'e donduktan sonra iç harç. İç harçtan sonra üzerine çikolata. Eksi 18'de tekrar dondurup ters çevireceğiz.
Evet, ters çevirdik.
Kenarını sıyırdım. Çok güzel kabuk oluştu. Eksi 18'e atacağım. Sürmemiz gerekiyor. Altına değdiği anda çünkü çikolata eğer parçalanırsa alttan çıkar. Hafiften yaydırdım.
Arasındaki boşluk bu kadar kalsın yeterli ki döktüğümüz çikolataya tutunsun diye. Tamam mı? Şimdi eksi 18'e atıyorum.
Harika.
Evet.